Gözaltında kaybedilen insanlarımız için sürdürdüğümüz hakikat ve adalet arayışımızın sekiz yüz kırk beşinci haftasındayız. Bu hafta gözaltında kaybedilişlerinin yirmi yedinci yılında üç iş insanı Savaş Buldan, Adnan Yıldırım ve Hacı Karay dosyasında adalet istiyoruz diyerek kamuoyu karşısındayız. Bu hafta aynı zamanda Sedat Peker'in ifşaatları vesilesiyle bir kez daha siyasi cinayetler ve kaybetmelerle ilgili fail ve sorumluların cezalandırılması için toplumu, siyaset ve yargı makamlarını harekete geçmeye çağırıyoruz. Şimdi bize üç Haziran bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul'da Adnan Yıldırım ve Hacı Karay'la birlikte gözaltına alınıp kaybedilen Savaş Buldan'ın eşi Pervin Buldan seslenecek.
Dinmeyen bir acıdır Savaş Buldan, Adnan Yıldırım ve Hacı Karay'ın katledilişleri. Tam yirmi yedi yıl önce bugün üç Haziran bin dokuz yüz doksan dörtte kaçırıldılar, işkenceye maruz kaldılar ve katledildiler. Aradan bunca yıl geçmesine rağmen herhangi bir yargılama, herhangi bir sorgulama olmadığı için onların katilleri ne yazık ki cezalandırılmadı ve ellerini kollarını sallayarak dışarılarda dolaşmaya devam ediyorlar. Bu ülkede birazcık da olsa yargının, adaletin ve vicdanın kırıntıları kalmışsa eğer, bu cinayetleri işleyenler sadece Savaş Buldan, Adnan Yıldırım ve Hacı Karay'ın değil, binlerce insanın failleri ortada dururken yargı harekete geçmiyorsa eğer, bu ülkede adalet de, yargı da, vicdanlar da çürümüş demektir. Ama biz kayıp yakınları olarak Savaş'ın, Adnan'ın ve Hacı'nın katilleri bulunup yargılanana kadar, bu insanlar cezalandırılana kadar adalet mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Bu ülkeye adaleti Hacı'nın, Savaş'ın ve Adnan'ın katillerinin yargılandığı gün geleceğinin mesajını bu ülkeye vermek isterim. Evet, devleti ve bu ülkeyi yönetenlerin şunu bilmesini isterim ki, bu ülkede yargısız infazların, faili belli cinayetlerin ve kayıpların akıbeti bulunana kadar bizler bu mücadeleye devam edeceğiz.
Adnan Yıldırım'ın kızı Leyla Yıldırım seslenecek.
Babam ve arkadaşları üç Haziran bin dokuz yüz doksan dört yılında ücra bir yerden değil, İstanbul'un Yeşilköy semtinde bilindik bir otelin önünden kendilerini polis olarak tanıtan polis kimlikli, polis yelekli ve telsizli bir grup tarafından alındılar.
E, biz yirmi yedi yıldır mücadele vermekteyiz. O dönem Mehmet Ağar'ın başında bulunduğu çete e, devletin bilgisi ve desteği dahilinde oluşturuldu. E, ve tabii bundan dönemin başbakanı Tansu Çiller de sorumludur. E, bu çete yasa dışı eylemlerle birçok Kürt aydınını, avukatları ve iş insanlarını yargısız infaz etmiştir. Bunlar Kürtleri sindirme politikasının bir parçasıydı ve apaçık belli ki e, siyasi cinayetlerdir. Buna rağmen iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında e, JITEM davası e, bu cinayetleri e, kriminal olaylar olarak e, ele almıştır. E, ve tabii yanlı olan mahkeme tarafından sanıklar, katiller e, beraat kararıyla sonuçlandı. E, görüyoruz ki Mehmet Ağar'a sunulan beraat kararı aslında onun sahalara dönüş biletiymiş. Ne acıdır ki yargı sistemi e, politik çıkarlar ve e, mafya devlet iç hesaplaşması doğrultusunda çalışmaktadır. Bu durumda İstinaf Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar aslında adalet yerini bulsun diye olduğunu düşünmüyoruz. E, e, tabii ki devlet e, biz bunlardan sorumluyuz da demeyecektir. E, doksanlarda aslında doksanlarda uygulanan devlet politikası e, devam etmektedir. Değişen hiçbir şey yok. E, Mehmet Ağar sadece bir isim. E, bu sistem Mehmet Ağar gibi e, birçok insanı yetiştirecektir.
sekiz yüz kırk beşinci haftamızın basın açıklamasını Cumartesi insanlarından Rezzan Karaman okuyacak.
Savaş Buldan, Adnan Yıldırım ve Hacı Karay için adalet istiyoruz. Tam sekiz yüz kırk beş haftadır inkar siyasetinin yarattığı toplumsal hafıza kaybı koşullarında doğrudan uluslararası suç teşkil eden gözaltında kaybetmeler unutulmasın diye mücadele ediyoruz. sekiz yüz kırk beş haftadır anlattığımız gerçekler, kaybetme suçunda bizzat yer almış aktörlerin yaptığı itiraflarla da zaman zaman kamuoyunda gündeme geliyor. Bu itiraflarda devletin bilgisi dahilinde işlenen siyasi cinayetler ve gözaltında kaybetmeler içeriden anlatılıyor. Dünyanın herhangi bir yerinde bir suç ihbarı sayılabilecek bu açıklamalar Türkiye'de hukuki bir sonuç doğurmuyor. Suçu ve suça maruz kalanı merkezine almayan yargı, medya ve siyaset bu itirafların hukuki ve toplumsal bir sonuç yaratma imkanını engelliyor. Sedat Peker'in ifşaları vesilesiyle bir kez daha topluma, siyaset ve yargı makamlarına sesleniyoruz. Bu ağır ithamları bir şov izler gibi izlemeye son verin. Yalnızca izleyerek bu suçları normalleştirmeyin. Peker'in anlatımlarının birilerine mesaj vermekten, kişisel çıkar sağlamaktan çıkartın. İfşalarda yer alan siyasi cinayetler ve kaybetmelerle ilgili olarak suçun açığa çıkartılması, fail ve sorumluların cezalandırılmasına dair harekete geçin.
sekiz yüz kırk beşinci haftamızda içeriden itiraflarla defalarca gündeme gelen Savaş Buldan, Adnan Yıldırım ve Hacı Karay için adalet istiyoruz. üç Haziran bin dokuz yüz doksan dört tarihinde sabah dört otuzda iş insanları Savaş Buldan, Adnan Yıldırım ve Hacı Karay İstanbul Yeşilköy Çınar Otel'den çıkarken gözaltına alındılar. Polis kimlikli, polis yelekli, silahlı ve telsizli kişiler tarafından ifadelerinizi alıp bırakılacaksınız denilerek otomobillere bindirilerek götürüldüler. Olayın hemen ardından aileleri ilgili tüm kurumlara başvurdularsa da gözaltına alındıkları reddedildi. dört Haziran bin dokuz yüz doksan dört tarihinde akşam yirmi on beş civarında Bolu Yığlıca'da işkenceyle sorgulandıktan sonra ateşli silahla infaz edilmiş bedenleri köylüler tarafından bulundu. Üzerlerinde kimlik, cüzdan, çakmak ya da saat gibi herhangi bir kişisel eşyaları yoktu. Onların kimler tarafından kaçırıldıkları, sorgulandıkları ve infaz edildikleri devletin raporlarına ve savcılık ifadelerine geçti. Olay kamuoyunda Ankara JITEM davası adıyla bilinen davanın mahkeme tutanaklarındaki detaylarla yer aldı. Ancak Ankara birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada sanıklar delillere, belgelere ve hatta itiraflara rağmen iki bin on dokuz yılında beraat ettirildiler. Karara itiraz eden aileler istinaf kanun yoluna başvurdu. Üst mahkeme olan Ankara Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi ilk derece mahkemesinin verdiği kararın hukuka uygun olmadığını tespit etti ve oy birliğiyle bu söz konusu kararı bozdu. Bu bozma kararının bariz yargı hatalarının düzeltilmesine yönelik bir hamle olmaması, gerçekten hukukun işletilmesine yönelik bir adım olmasını talep ediyoruz. Sedat Peker'in ifşalarında bir kez daha Savaş Buldan, Adnan Yıldırım ve Hacı Karay'ın Milli Güvenlik Kurulu kararı doğrultusunda ve Mehmet Ağar'ın talimatıyla Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı Özel Harekat Dairesi Başkanlığı'nın operasyonunda zorla kaybedildikleri iddiası yer aldı. Bu ağır itham karşısında susmakla yetinen tüm ilgili kurumları göreve çağırıyoruz. Ayrıca hatırlatıyoruz ki bu ve benzeri ithamların hukuki ve toplumsal bir sonuca ulaşmaması yalnız devletin kurumlarındaki çürümeyi değil, toplumsal çürümeyi de derinleştirmektedir. Kaç yıl geçerse geçsin Savaş Buldan, Adnan Yıldırım, Hacı Karay ve tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan ve tam yüz kırk altı haftadır bize yasaklanan, kayıplarımızla buluşma mekanımız olan Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz.
Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Bu haftada herkesi Covid on dokuz salgını dolayısıyla sosyal medya hesabımızdan gerçekleştirdiğimiz basın açıklamamızı izleyip taleplerimizi yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.